Kapuki Kids!
Yeni yıl kargomuz gelmiş. Hey, neredesiniz? Hey, yeni yıl kargosu geldi. Carl, hadi gidelim. Baksana neler varmış. Oo, keklere bak. Kekler, kekler. Daha çok kek. Daha çok kek. Daha çok kek. Daha çok kek. Ve çoraplar. Ve çoraplar. Ve tişört. Ve benim elbisem. Vay, ne güzel oldu. Bu çam ağacı taşıyor. Teşekkürler Leo. Teşekkürler Lea. Ne güzel.
Bence erkek kardeşiniz kek kelimesini duydu. <laughs> Ama bunlar hiç kokmuyor ki.
O zaman gerçek kek yaparız. Evet, bunlar gibi güzel. Oo, ben de kek alabilir miyim? <laughs>
Ben de.
İlk önce onları süslemeliyiz. Kar taneleriyle, pembe toplarla ve renkli süslerle. Tabii ki altınla da. Ve yıldızlarla. Wow. Bu ne? Beyaz krema.
İlk kekini ne renk yapacaksın?
Yeşil.
Yeşil krema.
Evet. Benimkiler çok güzel oluyor. Ben de pembe yapıyorum.
Kırmızı çiçek. <laughs> Nasıl süslüyorsun? Daha düşünmedim. Bunlardan koyalım. Benim için mavi ya da turkuaz kim yapmak ister? Ben. Vay, ne harika renk bu. Bianka, dilin mavi olmuş. Ah, korkunç. Yıldızlar.
Peki kekin üstüne sadece beyaz krema sürsek nasıl olur acaba? Bu lacivert.
Sarı kremalı kek de yapalım. Hadi, ondan yapmamışız. Sarı, parlak sarı. Vay, yeşil oldu. <laughs> Anne, bu kekin üstünü ben süslesem olur mu?
Tabii ki.
O, ocağın üstündeki de ne? Renkli kalpler.
Renkli kalpler.
Bip bip. Beyaz kremalı keki boyamayı unutmadınız mı? Ne dersiniz? Yok, unutmadık.
Hey, hadi deneyelim artık. Nasıl olmuş bakalım. Hadi. Ay, çok lezzetli.
Ve Dorian da denesin. <laughs> Bana çilekli olan denk gelmiş.
Peki bana hangisi gelecek acaba?
Mmm.
Oh, çikolata çok severim. Ben de. Peki bana? Kal, bana da ver lütfen. Tamam.
Hazırladığımız kekler oyuncak keklerden tabii ki daha lezzetli olmuş. Bunları da yeni yılda çam ağacına asarız. <laughs> Diğer videolarımızda tekrar görüşürüz.
Görüşürüz.